Müstahsil makbuzunu defter tutmak mecburiyetinde olan çiftçiler, gerçek usulde vergiye tabi olmayan çiftçilerden satın aldıkları malların bedelini ödedikleri sırada iki nüsha olarak makbuz tanzim etmeye ve bunların birini imzalayarak satıcı çiftçiyi vermeye, e, ve diğerini ona imzalatarak almaya mecburdurlar. Bunun için de programda müstahsil makbuzu kesme özelliği mevcuttur. Bunu şu şekilde kullanırız. Faturalarda üst listede sağ tuş, yeni, normal fatura oluşturur gibi müstahsil makbuzu diyoruz. Burada kimden tedarik ediyorsak, yani makbuzu kime kesiyorsak o kişiyi seçiyoruz. Daha sonra stok listesi diyoruz. Ürünümüzü seçiyoruz. Toplamda ne kadar aldıysak ve birim fiyatını ne kadara anlaştıysak onu seçiyoruz. Stopaj ve diğer kesintileriniz var ise bunları da programda girişini yapıp kesintilerinizi kaydet dediğinizde müstahsil makbuzunu kesmiş olursunuz.